Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Boğa burcu için tarot açılımı yapıyoruz şimdi ve yükseleni boğa olanlar da tabii ki de dinleyebilirler. Ben şu an video başında olan herkes için niyetleneceğim. Sizin niyetleriniz, sizin merak ettiğiniz şeyler, düşündüğünüz şeyler, hepsine odaklanıyorum. Siz de odaklanın. Bakalım kartlar size ne gibi mesajlar verecek. Aşk, para, sağlık, eğitim, kariyer, iş. Bunların hepsine bakmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle parayla başlayacağım. Bir kartımız kendisine attı. Asa üçlüsü kartı geldi. Bakalım diğer kartlarımız neler olacak. Para yedilisi kartımız. Para kraliçesi, kupa yedilisi ve aziz kartı. Bunlar bize diyor ki arkadaşlar, maddi anlamda çok da hani bolluk bereket içerisinde olmadığımız bir döneme doğru geçiş yapabiliriz. Ama hani birkaç gün problem yaşıyorsak ertesi gün rahatlayacağız. Aslında hep öyle olacak. Hiçbir zaman maddi anlamda kendinizi tamamen yerlerde, diplerde hissetmeyeceksiniz. Sadece zaman zaman belki elinizdeki para size yetmeyebilir. Belki bazen sıkışık olabilirsiniz ama bu durum sizi korkutmasın. Bu geçici bir durum. Zaten hani nasıl diyeyim, bir güç var yani etrafınızda. Ne zaman bir sıkıntıya girseniz bu sıkıntı birazcık sürse sonrasında bir şekilde tekrar ayağa kalkıyorsunuz. Bir yerden kısmetiniz geliyor. O yüzden hiç sıkıntı etmeyin eğer böyle birazcık sıkışırsanız önümüzdeki günlerde. Bakalım ne yapmalısınız parayla alakalı, kartlarımızın tavsiyeleri neler? Diyor genel anlamda sen zaten maddiyatla alakalı doğru yollarda ilerleyen bir insansın. Öyle bir yapın var. Her zaman yaptığını yap. Ve diyor ne çok pintilik yap ne de çok harca. Bunların hepsinin bir ortasında olman gerekli. Bunların ortasını bulursan maddi anlamda hani stabil bir düzeyde ilerleyeceksiniz. Ne diyebilirim ki kötü bir şey var, ne de diyebilirim ki çok iyi bir şey var arkadaşlar böyle. Ama bu durum güzel bir durum. En azından paraya hani öyle sıkışıp da parasız kaldığınız bir dönem olmayacak. Sadece birazcık nasıl denir, durgun ilerleyecek. Ama sonradan önünüz açılır inşallah. Zaten bu fal 2 haftalık bir fal. Ona niyetleniyoruz. Bakalım bakalım kartlarımız neler diyecek başka. İş hayatına bakalım ve eğitim hayatına. Çalışanlar iş hayatına, eğitim görenler eğitim hayatına niyetlenebilirler. Motivasyonunuzun düştüğü bir 2 hafta daha doğrusu sizleri bekliyor. Ancak bundan elinizden geldiği kadar çabuk kurtulmalısınız arkadaşlar. Etrafınızda yaşanan olaylar, sizin psikolojinizi etkileyen olaylar eğitim hayatınızı veya çalışma hayatınızı çok fazla etkiliyor. Aslında sizin işte bu eğitim ve iş hayatınızda etrafınızda yaşanan diğer olayların bu kadar etkisinin olmaması gerekiyor. Çünkü sizin psikolojiniz bu noktada sıkıntıya girdiğinde verimliliğiniz azalıyor, odaklanmanız azalıyor ve kendinizi hani performansınızı daha alt seviyeye indiriyor. Bundan kaynaklı da eğitim ve iş hayatınızda problemlere maruz kalabiliyorsunuz. Bakalım bu iki hafta sonucunda neler olacak peki eğitim ve iş hayatınızda? Tekrar ayağa kalkıyor musunuz diye bakalım. Tabii ki de kalkıyorsunuz. Bu iki hafta sadece birazcık duygusal konulara fazla odaklandığınız, aynı zamanda da etrafınızda yaşanan olaylardan normalden daha fazla etkilendiğiniz bir dönemde, bir süreçte olabilirsiniz. Ama bu süreçten en iyi şekilde çıkacaksınız. Zaten bu 5 kartımızı açmasak bile burada para üçlüsü kartımız var. Burada yaşadığınız olaylar her ne olursa olsun bunun çok kısa bir süreç olacağını ve artık hani eskisi gibi tekrardan ayağa kalkacağınızı gösteriyor. O yüzden 1-2 hafta kadar motivasyonunuz düşerse, ruh halinizde yaşanılan bazı dengesizlikler iş hayatınızı ve eğitim hayatınızı etkilerse buna çok fazla şok olmayın, şaşırmayın veya kötü hissetmeyin kendinizi. Çünkü zaten ayağa kalkacaksınız. Bunu siz de içten içe biliyorsunuz ama bazen bu tarz durumlar sizi korkutabiliyor. Hani o gücü, o enerjiyi içinizde bulamamak. Bunun haricinde başka bir problem de olabilir iş ve eğitim hayatınızda. Ama bu problem neyse o da çözülecek arkadaşlar. Hepinizde farklı etkiler olabilir ama hepinizde belli bir problem olacağı görünüyor. Bazılarınızda dediğim gibi motivasyon düşüklüğüdür. Bazılarınızda belki aşk hayatınızın yansıması, bazılarınızda para durumunuzun yansıması. Farklı farklı şeyler olabilir. Ama ne olursa olsun düzelecek mi? Düzelecek arkadaşlar bu iki haftanın sonucunda. Bir iki hafta dişimizi sıkalım, sonrası güzel. İş arayanlar için de yine bir iki hafta sonrasında biraz daha önünüzün açıldığını göreceksiniz. Siz elinizden geldiği kadar boş durmamaya, aramaya çalışın. Benim tavsiyem bu şekilde sevgili boğa burçlarına ve yükseleni boğa burcu olan arkadaşlarıma. Şöyle bunları kenara alalım. Aşka baktık, paraya baktık, eğitime yok, aşka bakmadık, paraya baktık, eğitime baktık, kariyere baktık. Bakalım bir de aşk hayatında sevgili boğa burcunu ve yükselen boğayı neler bekliyor? Aşk hayatı farklı durumda olan insanlar için ayrı ayrı bakacağım. Yani şöyle olacak. Şu anda mesela aşk hayatında kimse olmayan, kimseyi düşünmeyen ama aşk hayatında neler olacak diye merak eden sevgili boğa burçları ve yükselen boğalar için 3 tane kart seçeceğim arkadaşlar. Asa Kralı, Büyücü ve Asa Kraliçesi. Siz istediğiniz noktada aşk hayatınıza birisi girecek arkadaşlar ama şu anda istemiyorsunuz.
Kendi başınıza iyi olduğunuzu düşünüyorsunuz ki iyisiniz de zaten. Şu an mutlusunuz, huzurlusunuz. İstediğiniz zaman gerçekten hayatınıza birisi girecek. Ama şu an istemiyorsunuz. İçten içe birazcık kendinizi dinlediğinizde bunu fark edebilirsiniz. Siz isteyene kadar da aşk hayatınıza kimse girmeyecek. Ama istediğiniz anda kısmetiniz bir şekilde yani yakınınızda olacak ve onu bulacaksınız diyor kartlarımız. Bakalım şu anda birini düşünenler, aklında biri olanlar için ne diyecek kartlarımız? Aşıklar kartı çıktı. Asa sekizlisi ve para şövalyesi. Bu kişiden size karşı adımların fazlasıyla geleceği bir dönemde olacaksınız arkadaşlar. Mesaj atmalar yoğunlaşacak, aranızdaki ilişki yoğunlaşacak ama aranızdaki heyecan yavaş yavaş daha böyle mantıksal bir ilişkiye doğru ilerleyeceği görünüyor. Belki de artık biraz daha ciddileşebilirsiniz veya biraz daha netleşebilir bu durum kafanızda. Ama aranızdaki iletişimin daha fazla artacağı görünüyor bu 2 hafta boyunca arkadaşlar. Şu anda ilişkisi olanlar için bakalım. Sevgilisi olanlar için diyeceğim. Nişanlı ve evliler için de 3 kart seçeceğim sonra. Sevgilisi olanlar için bir problem yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ama bugüne kadar ne problemler atlattınız, bu problemi atlatamazsanız gerçekten ilişkinize ayıp etmiş olursunuz. Bu yaşanılan problem sizin hayatınızı tamamen etkileyecek bir olay değil, halledilemeyecek bir olay değil. Her ne kadar mesela diyelim büyük bir tartışma da olsa veya büyük bir problemmiş gibi de gelse gözünüze hallolacak bir şey. O yüzden bence ilişkinize bu zamana kadar verdiğiniz emeğe en azından nasıl diyeyim, değer vererek en azından o emek için bence bu tartışmayı elinizden geldiği kadar sakin atlatın. Sakin atlatamıyorsanız da sonrasında tekrardan yapıcı olabilmek adına birbirinizle iletişim halinde olun. Benim size tavsiyem bu kartlarla alakalı. Evli olanlar veya nişanlı olanları neler bekliyor aşk hayatında? Sizler de ilişkisi olanlar için sanırım ufak tefek problemler var sevgili boğa burcu ve yükselen boğalarda. Ama dediğim gibi atlatılacak şeyler, bakın bu kartı ben seçmedim. Bu kart az önce yani şunu seçerken geldi. Demek ki size bir mesajı varmış. Kupa dörtlüsü kartımız, adalet kartımız, kılıç ikilisi ve parası. Bir konuda anlaşamayacağınız, sizin isteklerinizin ona hitap etmemesi gibi bir durum söz konusu olabilir veya tam tersi. Ama bu durumu mantıkla çözeceksiniz. Birazcık tartışmalar olabilir, biraz gerginlik olabilir. Çünkü o isteklerini kabul ettiremeyen taraf diretecek ve karşı taraf kabul etmese bile belki yapacak ya da yapmak için adımlar atacak. O noktada biraz sıkıntı yaşayacaksınız ama yine de 2 hafta sonunda halletmiş olacaksınız aranızdaki gerginlikleri. Bu şekilde arkadaşlar, umarım hepinize detaylı bir şekilde sorularınıza, merak ettiğiniz şeylere yanıtlar verebilmişimdir.
Özel olarak fal baktırmak istiyorsanız bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Lilith_tarotfal diye yazılıyor. Yorumlarda sorarsanız bulamazsanız ben tekrardan yazarım size. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda aldım kabul ettim demeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoya kadar kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.